Çok güzel. Hep yıllardır bunu aramışımdır. Ama bulamamıştım.
Fare bıdık.
Fare bıdık. Çok severim bu hikayeyi.
Bu da Ozi'nin günlerdir düşündüğü hediyesi.
Poşet almış. Poşetin içinde 50 lira.
Paranın P'si.
Paranın P'si.
Oo. Oo. Bu anlamlı işte. Elhamdülillah.
Bir de limiti 50 idi ya.
Keşke 500 yapsaydık. Arkadaşlar haftaya arttırıyorum. Haftaya P bende.
Yine mi sensin?
Yine ben. Bunda da tahmin ediyorum peluş var.
Niye bunca zaman tahmin ettirmedik?
Evet.
He, doğru.
Evet.
Sonuçta poşet vardı.
Ne kadar?
Hep poşet.
Ne?
Hep poşet.
Tamamen açmana gerek yok. Tutan bak.
Ne bu?
Pijama altı.
Pijama.
<laughs> Pijama altı. Dur, açmana gerek yok. Poşetten geri koyamayız onu. Açma.
Koyar bakacağım.
Aşkım şeyi olur.
Olmaz bakacağım. Peki giyeceğim.
Foto bir giy de gel üstüne.
Giyeyim de geleyim.
Hadi giy de gel.
Yok ya. O kadar da.
Hadi giy de gel.
Aşkım.
Hadi git de gel.
Hadi giy de gel. Ona göre biz onu iade ederiz. İyi de giy de gel. Hadi gel.
Bu ne be?
Hadi giy de gel.